İran'ın ikiyüzlülüğü İsrail'le sınırlı değil. İslam alemi yıllardır İran tarafından hedef alınıyor. Suriye'de Türkiye'nin 125, Rusya'nın 105, Amerika'nın 30 askeri üssü bulunurken İran'ın 570'ten fazla askeri üssü mevcut. Üstelik bu rakamlar 2023 ortalarına ait. Bu üslerin birçoğu Halep kırsalında bulunuyor. İdlib'deki sivil halk hemen hemen her gün bu bölgede konuşlu İranlı milisler tarafından bombalanıyor. Son saldırıdan örnek verelim. İranlı milisler ve Esed rejimi bu sabah Halep kırsalında FPV dronlarla 3 sivil aracı bombaladı. 5 kişi hayatını kaybetti. İran, İsrail'e atmaya kıyamadığı füzeleri İdlib'deki masumlara yağdırıyor. Üstüne üstlük Türkiye'nin Suriye'de yürüttüğü operasyonlarda da Esed ve terör örgütü PKK-YPG ile omuz omuza savaşıyor. Tabii bu gerçekler Türkiye'den İran'a çanak tutan bazı kesimler tarafından dile getirilmiyor. Bu kesimler sözde İran'ın İsrail'e saldırdığı gecede sosyal medyada onlarca video paylaştı. İran füzelerinin İsrail'i vurması olarak lanse edilen videoların yıllar önce Kırım, Teksas, Rusya ve Suriye'de çekilmiş olduğu ortaya çıktı. Bilinçli olarak dolaşıma sokulan bu videoların ortak noktası tamamının eski olması ve İran'ın sözde İsrail saldırısıyla ne yazık ki hiçbir alakasının bulunmamasıydı. İdlib'e PKK-YPG paçavralarının gölgesinde bomba yağdıran İranlı milisler, Haşdi Şabi ismiyle Irak Başika'daki Türk üssüne düzenli olarak Katyuşa füzeleriyle saldırıyor. Aktörler farklı gibi gözükse de perdenin arkasından yine İran çıkıyor. İslam alemine ezelden beri düşmanlık besleyen İran tüm bu katliamlarını Filistin maskesi takarak örtmeye çalışıyor.